Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizi 2017'nin Mart'ına götüreceğim. Dilek Yarımadası Milli Parkı'na yaptığımız Oluklu Kanyon yürüyüşümüz sırasında Doğanbey Köyü dışında Güllü Bahçe'nin hemen dışındaki Priene Antik Kenti'ne de uğramıştık. Orada bazı çekimler yapmıştım. Parça parça da olsa. Bunları aradan biraz zaman geçtikten sonra 6 yıl kadar bir video haline getirdim. Şimdi bu videoyu izleyeceksiniz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. İzleyelim bakalım. PRIENE Antik Kenti haritadan da gördüğünüz gibi Söke'den eski Doğanbey Köyü'ne giderken hemen yol üstünde. Oldukça kolay bir yerde. Şimdi antik kentin yerini gördükten sonra yavaş yavaş antik kente girelim.
Şu an Priene Antik Kenti'ne giriyoruz. Burada girişten biletinizi alıyorsunuz. Müze kartı olanlar müze kartı. Onun dışında 5 liraya giriş var. Buradan giriyoruz. Girişte antik kentle ilgili kısa bir bilgi var. Gezenler için yardımcı olması açısından. Sonra buradan giriyoruz. Bakalım. Tarihi bir kent. Priene Antik Kenti. Sol tarafımızda Söke Ovası. Sağda Samsun Dağı. Buradan giriyoruz. Bakalım. Buradan başlıyoruz. Merdivenler.
Arkadaşlar biliyorsunuz tarihi yerlerle ilgili bazı bilgiler zamanla değişiyor.
Bu arada doğa canlanıyor.
Yani aslında şöyle biliniyordu ama böyleymiş gibi yeni bilgiler güncellenebiliyor.
Çiçeklerimize çekelim.
O yüzden bu tür yerlerle ilgili bilgi vermeyi pek sevmesem de internet üstünden edindiğim bazı bilgileri video sırasında anlatmak isterim.
Priene Antik Kenti haritadan da gördüğünüz gibi Aydın'ın Söke ilçesine oldukça yakın bir mesafede. Güllübahçe köyünde yer alan bu antik kent bir İyon kentiymiş. Milet Antik Kenti'ne arabayla yaklaşık 15 dakikalık bir uzaklıkta. Burası da oldukça önemli ve güzel bir yer. Kurulduğunda deniz kenarında olduğu bilinen kent, Büyük Menderes Nehri'nin taşıdığı alüvyonlarla denizin dolması sonucu denizden biraz daha içeride kalıyor.
Agora'ya giriyoruz. Evet.
Yani şu an denizden uzakta bir yerde. Efes ve Milet antik kentlerin de içinde bulunduğu 12 İyon kentinden biri olan Priene şehrinin ilk kuruluşu milattan önce 8.
Tamam.
yüzyıl öncesine tarihleniyor.
Agora'dayız.
Bilinmeyen nedenlerle ilk yerleşimin terk edilmesi sonrası kent milattan önce 4. yüzyılda oldukça dik bir araziye sahip olan şu anki konumunda yeniden kuruluyor. Tarihte sırasıyla Lidyalılar, Persler, Büyük İskender, Bergama Krallığı, Romalılar ve Doğu Romalılar himayesine giren kent, milattan sonra 13. yüzyılda tamamen terk ediliyor. Kentin ismi Hisar Yurdu anlamına geliyor. Zamanında 4-5 bin kişilik bir nüfusa sahip olan küçük bir şehir olduğu bilinen Priene'de ilk sistemli arkeolojik kazılar 1868 ile 1869 yıllarında bir Alman ekip tarafından yapılıyor. Athena Tapınağı'nın önemli parçalarıyla birlikte şehirden çıkartılan diğer eserlerin bir kısmı bugün birçok eserimizde olduğu gibi Berlin Müzesi'nde veya Britanya Müzesi'nde sergilenmektedir. Milattan önce 334 yılında Büyük İskender'in kente geldiği ve hala yapımı devam eden Athena Tapınağı'nın bitirilmesi için finansal destek verdiği de söyleniyor. Muhtemelen Priene halkı bu desteği karşılıksız bırakmıyor ve Büyük İskender'in şerefine bir ev yapıyorlar. Büyük İskender'in evi olarak adlandırılan yapının bugün sadece kalıntılarını görebiliyorsunuz.
Oldukça iyi bir şehir planlamasına sahip olan Priene'nin 3,5 metre genişliğinde sokakları, 7 metre genişliğinde caddeleri bulunuyor. Ayrıca arazi yapısından dolayı sıklıkla da merdivenler kullanılmış. Burası kentin Söke Ovası'na baktığı yer. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Kenti dolaşırken Mısır Tanrılar Kutsal Alanı, Hamam, Spor Kompleksi, Antik Tiyatro, Agora, Asklepios Kutsal Alanı, Meclis Binası, Gıda Pazarı, Athena Tapınağı, Demeter Tapınağı, Akropolis üst yerleşkesi ve kilise kalıntılarını görebilirsiniz. Tiyatrodan çıkıp yukarıya doğru devam ettiğinizde kentin en yüksek yerinde kayalık bir teras üzerinde M.Ö. 4. ve 2. yüzyıl arasında yapılmış tapınağa gelirsiniz. Tapınakta bulunan yazıtta kutsal alanın Tanrıça Athena'ya adanmış olduğu yazmaktadır. Bu yazıt Britanya Müzesi'nde bulunmaktadır. Tapınağın bir tarafında altışar, diğer tarafında ise 11 sütun olduğu biliniyor. Günümüzde ise ayakta kalmış 5 sütunu var. Gene de görkemli bir manzara sunuyor. Kentin yönetim binası olarak bilinen meclisin yapımı M.Ö. 2. yüzyıla kadar uzanıyor. Yapının üç duvarına paralel olarak konumlandırılan 640 kişilik oturma düzenine sahip yapının üstü ahşapla kaplıymış. Yapının tam ortasında tanrı büstleriyle süslenmiş mermer bir sunak bulunmaktadır. Meclis binasının hemen aşağısında bulunan ve kentin kalbi olan agora yani çarşısı yanı başındaki dükkanlarıyla birlikte halkın en önemli sosyalleşme alanıydı.
Atnalı şeklinde inşa edilmiş olan Agora'nın kuzeyinde, yani açık olan tarafında ana cadde, diğer üç yanında ise stoalar bulunurmuş. Stoa denilen yapılar güneşten ve yağmurdan koruyan üstü kapalı, sütunlu galerilerdir. Bu galerilerin ancak az bir kısmının kalıntıları günümüze ulaşmıştır. Pazar yerindeki stoaların arkasına ise sıra sıra dükkanlar kaplarmış. Ayrıca bir zamanlar burada sanat galerisi de bulunduğu söyleniyor. Agora'nın ortasında da Tanrı Hermes'e adanmış olan sunağın kalıntıları göze çarpıyor. Videoyu izlerken gördüğünüz gibi antik kentin hemen arkasındaki dağ Samsun, diğer adıyla Mikele Dağı. Zaten kentte dağın güney eteklerinde kurulmuş vaziyettedir. Kentin dağın eteklerine kurulmasının üç nedeni olduğu söyleniyor. Bunlardan bir tanesi ovaya hakim kaya kütlesi savunma sistemini kolaylaştırıyor. İkincisi kayadan çıkan kentin su ihtiyacını karşılayan su kaynağı. Üçüncüsü ise kentin yüksek olması, bataklık olan alandaki sivrisineklerden uzak olunması. Bu kısa bilgilerden sonra kenti dolaşmaya devam edelim. Bu arada gördüğünüz gibi antik kenti gezerken çok sayıda yönlendirme tabelaları da var. Bu arada olur da yolunuz buraya düşerse bölge hakkında kısa bazı bilgiler de vermek isterim. Şimdi Söke'den Priene Antik Kenti'ne gelirken hemen Güllü Bahçe'nin içinden sağdan yukarıya doğru çıkarsanız Aziz Nikolas Kilisesi var. Oldukça ilginç ve kaderine terk edilmiş bu kiliseyi görmenizi isterim. Kilisenin karşısında pansiyonlar var, kafeler var. Güzel, keyifli bir yer. Arkasından Priene Antik Kenti'ni gezdikten sonra ileride eski Doğanbey Köyü var. Burayı da gezebilirsiniz. Burası da güzel bir yer.
Burayı da gezdikten sonra biraz daha ileriye giderseniz Karina denilen bölgedeki insanların geldiği, balık yediği bir yer var. Çok güzel bir yer burası. Hemen karşısında Sisam Adası var. Burada balığınızı yiyebilir. Hatta yazın geldiyseniz denize de girebilirsiniz. Fotoğraf çekebileceğiniz çok güzel bir yer. Bu arada unutmadan bunlarla ilgili kanalımda videolar da var. Buralardan da detaylı bilgi alabilirsiniz. Bunları da belirtmiş oldum. Bu kısa bilgilerden sonra kenti gezmeye devam edelim. Kenti gezerken göreceksiniz kalıntıların bulunduğu alan, toplu olarak bulunduğu alan diyelim, oldukça büyük olmasına karşın aslında kentin kurulduğu alan çok daha büyük. Yani bu kalıntıların dışına çıkıp çevrede yürüyüşler de yapabilirsiniz. Zaman zaman söylediğim gibi kent Samsun Dağı'nın yamacında kurulduğu için Söke Ovası'na tepeden bakan bir yerde. Eğer burayı gezmeniz gün doğumuna veya gün batımına denk gelirse, gerçi açılış kapanış saatleri önemli. Fotoğrafçılar, özellikle fotoğrafçılar çok güzel manzaralar yakalayabilirler. Kentin doğusunda yer alan ana giriş kapısından girdiğinizde görülen taşlı dik yokuş Tiyatro Caddesi'dir. Bu yolun hemen bitiminde solda bir oyuk içerisinde antik tiyatro yer alır. Milattan önce 4. yüzyılda yapılmış olan tiyatronun yarımay şeklindeki oturma düzeni toplam 6500'lük bir kapasiteye sahiptir. Tiyatronun soyunma odalarında bulunduğu sahne arkası denilen ön tarafta soylular ve din adamları için ayrılmış görkemli mermer koltuklar günümüze kadar ulaşmıştır.
Hiç kımıldama öyle.
Biraz önce bölgeye geldiğinizde Priene Antik Kenti'ni gezerken uğrayabileceğiniz yerleri söylerken Milet Antik Kenti'ne atladım. Burası da gerçekten çok güzel bir yer ve de Priene Antik Kenti'ne oldukça yakın. Bölgede Tuzburgazı denilen bir yerleşim yeri var. Bunun karşısından dümdüz giderseniz hemen solda Milet Müzesi'ni, Milet Antik Kenti'ni göreceksiniz. Buraya da uğramayı ihmal etmeyin. Demin Milet Antik Kenti'ni tarif ederken Tuzburgazı'nın karşısından dümdüz devam edin demiştim. Burada belki sizin de dikkatinizi çekecektir. Bir tane Tuzburgazı var, bir tane At Burgazı var. Böyle Burgazlı birçok yere başka yerlerde de rastlayabilirsiniz. Mesela Kapıdağ Yarımadası'nda da var böyle Burgaz isimli bir yer. Burgaz adını duyduğunuzda aklınıza gelsin ki burada bir kale, kule, hisar, kemer veya buna benzer başka yapıların olduğunu bilin. Burgaz dendiği zaman orası bilin ki antik bir yerleşim yeri. Muhakkak çevresinde kalmış, yıkılmış veya kalıntı haline gelmiş artık bir yerler muhakkak vardır. Böylelikle adının sonunda Burgaz olan bir yere gittiğimizde muhakkak çevredeki insanlara bir soralım. Oralarda bilin ki anlattığım şekilde muhakkak bir kalıntı vardır. Bu da aklımızda bulunsun.
Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Birazdan gün içinde çektiğimiz fotoğraflarla videomuza noktayı koyacağız. Son karemizle birlikte başka yerlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bu arada ne yapıyoruz? Doğada sadece ayak izlerimizi bırakıyoruz.